Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Türk ve Rum sınır hattındaki ara bölge dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de iki kamp ve bir temas noktası bulunan Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün Rumlardan izin alarak görev yaptığını belirterek misafirlik bitti, ya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile askeri anlaşma imzalar ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çekilirler açıklamasında bulundu. C T P Genel Başkanı Erhürman, Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu'nun Birleşmiş Milletler'e yönelik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın ya da çekilin açıklamasına yönelik B M'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması diye bir şeyin söz konusu olmayacağını bilmiyor mu açıklamasında bulundu. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu'nun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne yönelik misafirlik bitti, ya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile askeri anlaşma imzalar ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çekilirler sözlerine yanıt veren Birleşmiş Milletler Barış Gücü Sözcüsü Alem Sıddık, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kamplarını terk etmeleri yönünde herhangi bir bildirim almadıklarını söyledi.